Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Azizoglu. Bugün sizlerle birlikte Among Us bedava oldu. Epic Games'te onu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Bu arada Discord kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Açıklamada link, download yazarsanız çıkar zaten. Launcher'ını indirdikten sonra kuruyorsunuz. Sonra Epic Games'imizi açıyoruz. Bundan bir önce de NBA 2K20 ya da 21 şey olmuştu, bedava olmuştu. Bakalım hemen. 2K21 bedava olmuş. Among Us'ı hemen mağazaya geldiğiniz anda direkt zaten burada ücretsiz oyun olarak çıkıyor. Bunu daha fazla bilgi edin deyip siz burada satın al çıkacak. Oradan ödemeyi tamamla gibi bir şey olması lazım. Oraya tıklıyorsunuz ve şey yapıyorsunuz. Kayıt oluyor, yani indirmiş oluyorsunuz oyunu. Hemen şöyle başlatalım. Size büyük ihtimalle gelmeyecek şu anda. Hemen oyunun sesini de kıstım. Oyunumuz geldi. Burada account var. Buradan sizde sign in yazacak. Oradan e-postanızı giriyorsunuz. Sonra e-postanıza bir şey gelecek. Ona tıklıyorsunuz ve ikinci olan, yani şu anda gösteremem size ama ikinciye tıklayacaksınız. Hatta bir dakika, belki gösterebilirim. Deneyelim. Hemen şöyle mailimi açıyorum. Şöyle yapalım. Şöyle ekranı tamamlasın. Şöyle geçirelim bunu da buraya. Bu şekilde bir yer gelecek. Buraya tıklayacaksınız. Ben yine kapatacağım ekranı, ne olur ne olmaz.
Bende şu anda gözükmüyor. Neyse. Şöyle hemen oyun aç. Oyun bu şekilde gelecek, işte oradan girişinizi yapacaksınız. Ve sonra isminizi değiştirebilip chat'e yine yazamayacaksınız. Şuradan bu değil. Data değil. Aynen burası gelecek. Burada free yazma, yani free chat yazması lazım. Onu açacaksınız. Sonra online deyip find game deyip buradan işte girebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi çıkacağım ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi Discord'umuzun şeyi aşağıda var. Pardon, yanlış şeyi açtık. Discord'umuz aşağıda var. Oradan da Discord'umuza gelebilirsiniz. Oyun bu şekilde, yani bildiğimiz Among Us bir tek bedava oldu Epic Games'te. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.